Arkadaşlar selam. Bugün kanalımın ilk videosu. Normalde bu hafta gitmeyecektim ama bacak gününü atlamayayım diye bir bacak yapalım böyle bir. Yapmadan, antrenmana gitmeden önce neler yaptığımı şu an size göstereceğim. Yani neler alıyorum falan. Ufak çaplı. Hadi görüşürüz o zaman. Bye. Böyle açık yapayım. Önce soğuk demleme ama tabii ki de buzumuz olmazsa olmaz. Bir cold brew yaptım kendi çapımda. Yüksek kafein oranlı bir kahve aldık. Bir tane buz atalım. Bir de soğuk demleme kahvemizi dökelim. Hızlıca bir içeyim bunu. Yani şöyle yapayım. Limonu biraz bastırdım suyu daha iyi çıksın diye. Yarısını şöyle birazını keseyim. Gerisini dolaba koyayım. Göz kararı atacağım tuzu. Çok fazla atmamaya çalışacağım ama. Hatta bir çay kaşığı direkt şuradan alayım. Kavanozumuzdan bir çay kaşığı alalım. Bir çay kaşığı da çok mu acaba? Çok ya. Şu kadar bir şey aldım. Bir çay kaşığından biraz daha az. Attık. Limonumuzu olabildiğince çok sıkıyoruz. Olduğu kadar herhalde. Bakayım daha sıkabiliyor muyum? Sonra maden suyumuzu açalım. Beypazarı abimiz. Ve karıştıralım da. Kreatini ben sabah alıyorum genellikle. Yemek falan yerken yanında bir tane içtiğim şeyin içine atıyorum. Çekirdeği geldi ağzıma. Neyse arkadaşlar, şimdi antrenmana geçiyoruz. Yolda arada bir video atarım. Hadi bay. Evet arkadaşlar, şu an spor yolundayız. Valla spor yapmayı özledim de. Bakalım. Bir hafta bir kendime dinlenme şeyi verdim. Omzum sakat. Uf, ışık da ne yaptı böyle? Heh. Omzum sakat. O yüzden bir bakalım. Umarım düzelir. Şu ışık mahvetti ya. Neyse hadi sporda görüşürüz. Bye.
Bacağım çok kramp girdi ha.
44 up off the dresser, now I'm
Evet, bir antrenman çıkışı daha. Bugün ilk defa hip thrust denedim. Kardeşim dedi yap yap bir dene dedi. Ben de denedim. Aşırı şu an var ya bacağımın böyle kenarları oluyor sanırım. Tam bilmiyorum da. Böyle bir kramp gibi bir şey oldu. Açma germe yaptım hatta ama açma germeyi tabii çekemedim. McFit'teydim. Önümden çok insan geçiyordu. Ben de sinir oldum. Kapattım, yoksa çekiyordum açma germeyi de. Öyle şimdi eve gidip protein tozunu içeriz. Günü bitiririz. Bir de yatmadan bir shake yaparım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bye.
Get my 44 up off the dresser, now I'm get my 44 up off the.